Herkese selam. Bu bölümde sizlere Reeder cep telefonlarınızda Türkçe dili nasıl çevirebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle nedir bu işlem? Kısaca size bundan bahsedeyim. Burada bir Reeder cep telefonum var. Eğer Reeder cep telefonunuzda yanlışlıkla Türkçe dilini değiştirip farklı bir dil yaparsanız geri nasıl döndürebilirsiniz? Hemen bundan bahsedeyim size. Şu an telefonum farklı bir dilde. Burada ayarlar simgesine tıklıyorum ve ayarlar menüsü açılıyor. Burada en aşağıya geliyorum. Sadece simgeleri takip etmeniz yeterli. Sizin telefonunuzda farklı bir dil de olabilir. Örneğin Arapça yapmışsınızdır ya da Çince yapmışsınızdır. Buradaki farklı diller olabilir ancak simgeler değişmeyecektir. Bu simgeye tıklıyorum ve en üstteki seçeneğe tıklıyorum. Ve burada yine aynı şekilde en üstteki menüye giriş yapıyorum. Bakın burada birçok dil var. Daha önceden telefonumuza eklediğimiz. Eğer bu diller arasında Türkçe yoksa, benimkinde bulunuyor ama burada eğer Türkçe yoksa hemen aşağıdaki artı butonuna tıklıyorsunuz. Ve burada aşağıya geliyorum. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Evet, şu an Türkçe geldi. Türkçeyi yanındaki bu iki çizgiyle yukarı doğru alıyorum. İlk başa getirdiğinizde birinci dil olarak seçtiğinizde telefonum artık Türkçe olarak kullanıma hazır. Hemen bir yere girelim. Bakın gördüğünüz gibi Türkçe dili artık kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.